Herkese merhaba. Bugün Tulu'yla değişik bir şey yaptık. Çok değişik. Dünyanın en değişik videosu. Tulu beni giydirdi. Saçma sapan. Aslında beğendim biraz ama ben normalde hiç giymek aklıma gelmezdi. Göreceksiniz birazdan. Evet, birbirimizin kombinlerini yaptık. Şimdi biz Nişantaşı'ndayız.
Tamam işte. Ya böyle bir çay kahve bir şeyler içelim diyorum.
Aynen, çay kahve.
Evde içemedim.
Evde içemedik, çok aceleydi. O yüzden bir çay kahve içelim diyorum. Ben diyorum ki tatlı da yiyelim. Umarım yeriz. <laughs> Çünkü Tulu seviyor tatlıyı Allah'tan arkadaş.
Bak Tulu, bir şey soracağım.
Tatlı sevmeyen.
Hangi noktada Tulu seviyor olduk? Abi en çok seven sensin.
Sen yiyorsun. En çok seven benim aranızda ama sen de oturdu mu bazen yiyorsun bir bütün şeyi.
Dün var ya 2 şat Nutella yedim.
Yedi. O yüzden diyorum işte. Sohbet edelim.
Sohbet videosu çekelim.
O zaman öpüyorum sizi. Görüşürüz. Hadi bay bay.
İsmini biz söylemediniz.
İsminizi söyleyin. Tuana. Tuana ile Şeyma.
Tuana Şeyma Mesut.
Ay bunu koymayı koyacağım.
Koyacağız. <laughs>
Çok utandılar.
Bugün
Dondurma yemek için çok mu soğuk?
ya soğuk ama yerim.
Bu kadar asilik de yok vallahi, aykırılık.
<laughs> Şey böyle pancake istiyorum.
Ay canım, pancake ister o.
Bir şey söyle, pancake istiyorum.
Ben simit istiyorum has.
<laughs> Bana çoktu.
Şu köşeden. Simit, peynir. Ne pancake'i?
Simit peynir.
Pancake diyor bir de.
Gerçekten Cansu'yla ayakkabılarımız aynı, sadece farklı renkleri. Oh.
Oh. <laughs> Dans başlasın.
<laughs>
Evet. Gömlek ve pantolonlu. Pantolonun çok güzel.
Ay teşekkür ederim, hoş bilirim. Kim giydirdi? Kim giydirdi?
Ya. O ayakkabıları. Böyle dar kesim bir pantolon. Dizleri yırtık. Dizlerini sen mi yırttın, yırtık mıydı?
Yırtıktı.
Heh.
Ama yırtıldı yıllar içinde.
Böyle küçük puantiyel desenli bir gömlek ve üzerine benim zaten her zaman giydiğim.
Yarasa kol. Baba yarasa.
Aynen. Bu da benim tatlı çocuğum Tulu. Çok güzel oldu bugün üstün.
Ya hep gömlek giyiyordum ama bu sporlaştı biraz. Çılgın oldu. Ben bence beğendim.
Bence de ayakkabılarımız aynı Tulu'yla.
Ben bunu giyerim.
Seninkinin rengi de güzel ya.
Şöyle beyaz, şöyle gri.
Kadınlarda o yoktu. Bakayım. Hı.
Gri. Bak böyle değişiyor.
Evet. Değişiyor. Bir de böyle her adımımda hava giriyor içine. Sana da oluyor mu?
Bir şey söyleyeceğim, ben ayağımda yokmuş gibi hissediyorum. Çok rahat çünkü. Böyle hani sıkar ya bazen spor ayakkabı, ayakkabın şişer, ayağın şişer falan. Böyle bir şey olmuyor. Ondan memnunum yani.
Şimdi bugün Cansu'da şunları yaptım. Ben Cansu'ya bu yeşil bomber'ı giydirdim. İçine şu pastel renklerdeki, bence soyun soyun.
Soyunayım mı dur? Heh. Şöyle yapayım. Bu giyimi görmelisiniz çünkü.
Bu giyimi görmelisiniz. Sonra içine şu pastel renklerden sezon trendi olan <laughs> gömleği giydirdim kareli.
Dedim ki bu bununla olur mu dedim.
İçinde bakın bu simli bir şey.
Çok desenli dedim ama hoşuma da gitti.
Sim bence güzel oldu.
Onun içine de böyle bu tişörtümü bilirsiniz. Meşhur yani artık. 100 kere giydim herhalde.
<laughs> İçine de ben bu tişört seçtim. Sonra altına bir tane mom jeans seçtim. Ve altına da Nike Roshe Flyknit 2 ayakkabıları seçtim. Cansu'nun benim yaptığım look'u bu şekilde. Ben
Bak böyle yapınca böyle biraz daha koyu yeşil, siyahımsı.
siyahımsı.
Böyle yapınca
Ha, şey yapıyor.
koşarken özellikle değişiyor yani.
<laughs> Depar atman.
Aynen. Ama uzaklara değil yani.
<laughs>
So I like what I see when I'm looking at me when I'm walking past the mirror. Don't stress 39 at a time in my life, ain't worried about if you feel it. Got my head on straight, I got my vibe right. I ain't gonna let you kill it.
Evim ve Ben dergisine hoş geldiniz. Bu dekorumu Paris'te 1862 yılında yapılmış bir department store'dan aldım. Bu bitkiyi biz evimizde yaptırdık. Ya koltuğu aslında kapalı çarşıdan aldık ama hani kaliteli bir görüntüsü var. Ben bunu beğeniyorum. Böyle tuzluk karabiberliğim var. Yapıyorum böyle şeyler. Bugünkü kombinimi de Cansu arkadaşım yaptı. Kendisine çok teşekkür ederim. Kalbim dostum. Evim bu kadardı sevgili MTV. Bir sonraki klipte görüşmek üzere. Snapchat'tan beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Şu an yediğim içtiğim her şey vuruyor. Ağzımda parti var.
Bugün Tulu'yla çok güzel oturduk, gezdik, bir sürü eğlendik. Umarım bu videoyu...
Uzun zamandır da buluşmamıştık bu arada.
Evet, bir de ben yoktum bayağıdır. Aynen, uzun zamandır buluşmamıştık. Çok iyi oldu arayı kapattığımız.
Ketçap.
Aynen. Şimdi biz çayımızı içip biraz böyle muhabbet sohbet edeceğiz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kombinlerimizi de umarım beğenirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Tulu'nun kanalına da gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
She goes away. <laughs>